Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. beş on bir Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta sizin için önemli. Hafta başında beş Ocak'ta burcunuzda çok güçlü bir dolunay meydana geliyor. Dolunay e, özellikle sizin yaşamınızda çok güçlü e, radikal değişimler, dönüşümler meydana getirebilir. Özellikle doğum gününüz üç altı Temmuz arasıysa veya yükselen burcunuz on dört derece ve yakınlarında yengeç burcuysa e, bu dolunaydan daha fazla etki alabilirsiniz. E, her şeyden önce duygusal olarak çok hassas olabileceğiniz bir haftadasınız. E, çabuk sinirlenebilirsiniz, daha kırılgan, daha hassas olabilirsiniz. Bu nedenle ilişkilerinizde dikkatli olmalısınız. E, çok fazla aslında e, şartları zorlamamak, biraz daha kabulleniş içerisinde olmak ve haftayı sakin geçirmek doğru olabilir. Karşıt burcunuzda ilerleyen Güneş'in Plüton'la kavuşumu özellikle ilişkilerden yana biraz baskı görebileceğinizi gösteriyor. Bunlar eşiniz olabilir, partneriniz, iş ortağınız olabilir veya toplum içerisinde rekabet içerisinde olduğunuz rakipleriniz ya da açık düşmanlıklar da olabilir. Bu alanlarda bazı zorlayıcı koşullarla da karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle karşılaştığınız durum her ne olursa olsun bunu değiştiremeyeceğinizi, biraz kadersel olduğunu kabullenmek gerekiyor ve şartlara uyum göstermek gerekiyor sevgili yengeçler. Evet, geçtiğimiz hafta Venüs Kova burcuna geçmişti. Bu hafta ayın beşinde Merkür Kova burcuna geçecek. Merkür e, uzun bir süre Kova burcunda kalacak. yirmi bir Ocak on bir Şubat arasında bir retro hareketi olacak. Ardından düzelecek ve on üç Mart'a kadar Kova burcunda kalacak. Sizin ortaklı gelirlerinizi temsil eden parayla bağlantılı e, evinizde meydana geliyor. E, bu alanda belki parayla ilgili düşünceler, faaliyetler yoğunlaşabilir. E, bunlar e, hisseli paralar olabilir, e, kredi, banka işlemleri olabilir veya vergi, miras, sigorta, nafaka gibi kavramlar olabilir. Bunlarla ilgili görüşmelerin, konuşmaların, toplantıların, bazı kararların e, artabileceğini işaret ediyor. Venüs yirmi yedi Ocak'a kadar bu alanda sizi destekleyecek. Daha şanslısınız. Ancak Merkür Retrosu'ndan itibaren yirmi bir Ocak on bir Şubat arasında bu alanlarda karar verirken, hareket ederken biraz daha temkinli olmanız gerekecek sevgili yengeçler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz